Konuş annem. Konuş annem. Kimle konuşuyorsun? Konuş. Arkadaşlarıyla konuşuyor. Konuş annem, çağır. Çağır annem. <laughs> Bir daha çağır. Tamam. Duydunuz mu kızımı? Evet, bu yemden illallah geldi. Bütün mahalleyi bit bastı. Mahallede kapıya koyduk. Evi, mahalleyi. Vallahi billahi. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Nasıl bir yem? Der vallahi, der kardeşim. Tapusu da olsa devlet der çık. <laughs> Abi Türkiye'de olduğunu unuttun herhalde. Abi sinirlenmiş, adamın tapusu var, elektriği suyu var, devlet elinden nasıl alıyor diyor. Bak alıyor işte. Anam bu nedir ya Rabbim. Çık kızım çık. Hayır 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 hayır. Hayır Müezza. Ben kurtarmaya çalışıyorum. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk kedi gelmeden hadi. Arabanın altında bekliyor çakal. Sabah bir tanesini tutmaya çalışmış. Müezza, Müezza. Bir çakal kedimiz var başımıza bela. Kaç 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 kaç. Karakuş kaç oradan, vallahi bekliyor arabanın altında. Aşağıda bekliyoruz artık içsinler diye hayvanlar. Arabanın altında çakal. Kaç oradan, kaç kaç, yakalanacak. Allah'ım şuraya bakın. <gasps> Bu arada hediye. Müezza buraya gel. Müezza. Müezza çık, çık oradan, çık oradan, çık, çık. Çık annem, çık. Müezza çıksana. Kız çıksana. Artık siz de büyüyün yani, kış geldi.
Tamam. Tamam inşallah. Tamam inşallah Allah'ın izniyle.
Dur, nerede hediyelerim de geldi. Bugünkü hediyelerim.
Namazdan sonra. Mal var ya abla diye gel çok.
Kim? Bir adet yatak örtüsü gelmiş.
Televizyonu kurdun mu?
Bir kutuda Indomie Noodle gelmiş kızlardan.
Şuna şeye vereceğim. Vereyim mi bir de? Sahte.
Neyse arkadaşlar, bu sabah gelen hediyelerim.
Şunu vurdum.
Sırada kedilere kum gelecekmiş. Bekle dediler. Bekliyorum. Bir kutu noodle. <laughs> Ben seviyorum diye. Hani nerede altını?
Ha ne altını ya?
Aha, altın bulmuş.
Şeyin kızı ölüyor buna sen 100 liraya almış ha böyle tekini.
Ya bu ne ya? Ne kadar basit duruyor aman.
Aha varmış ya 100 liraya. Hülya 100 liraya almış. 3 tane 300 lira vermiş.
Çok basit şeyleri seviyorlar çünkü.
Ben şimdi ona vereyim mi bunu?
Hiç sevmiyorum abi ya. Bir gram sevmiyorum.
Ona vereyim, dur sen parasını vereyim.
Ver. Daha 15-16 yaşında kadın gibi görünmeyi niye seviyorlar acaba anlamıyorum.
Benim canım.
Kocaman kadınlar çocuk gibi görünmek için elinden geleni yapıyor.
Altın takmayı sevmiyorum. Bunu seviyorum.
Küçücük kızlar da kadın gibi böyle altın gösterişi ne ya? Bir tek ben sevmiyorum herhalde.
Aman sen.
Bir tane künyen olur altın kolunda, anlarım. Ya yeter. Şıngır şıngır tangır tungur nedir o ya? Neyin gösterişi? Zevk bile alınmıyor. Neyse, bit temizlemekten artık illallah geldi. Hay Veysel senin ben. Gerçi Veysel'in suçu ne? Adam bekletmiş bekletmiş vermiş. Ne?
Manyak ağrı kesici alın da zaten dedim.
Alt kattaki Fatma'nın evini bit basmış Veysel sayende. İzliyorsan. <laughs> Geldiği günden beri bunun içini temizliyoruz. Yazın sıcakta beklediğinde oluyor ama bu beklemedi de sıcağa da denk gelmedi. Getiren adam şşt, yavaş abicim, yavaş yavaş. Yavaş, korna korna. Ha, korna denilen bir şey var. Şeyinize sokun diye yapmıyorlar onu. Kız hadi, işim gücüm var. Ay şunların oynamasına bak Allah'ım. Bak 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 anne anne şunlara bak. Ya <laughs> o beyaz kedinin ağzı burnu yaraydı. Ona yaş mama vere vere arabanın altından çıkmıyordu. Baksana anne, kocaman oldu o beyaz kedi. Ağzı yüzü yaralı olan. Adam. Büyüttüm, kocaman yaptım.
Biri de arabanın altında sabah yakalamış kuşun birini. Annem bağırmış, ağzından bırakmış da öldü mü yaşıyor mu bilmiyorsun. <laughs> Keşke hayatımdaki pislikleri de böyle temizleyebilseydim. <laughs> Ama temizledim ya. <laughs> Yıldız yatağından kalkar başkadıysa, ne canlar verdim neyine etmiyorsa. Mirza Allah aşkına çık be kızım ya. Çık annem. Çık. Hadi konuş sen biraz arkadaşlarına. Konuş annem. Konuş konuş. Hadi siz de yiyin de hadi gidiyorum, işim var. Çek cezanı senin aşk. Rabia şu arabanın altında kedi var, onu kovala tamam mı? Şurada kuşları yakalayacak. Eğil bakayım, görünüyorum siyah beyaz.